Saplamaca.
<laughs> Saplamacı değil, neye bak. Neyse selamlar dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyifler yerindedir umarım. Ee, piyasaya tekrardan bir dönüş yaptık şu an. Bomba gibi geliyoruz. Umarım siz de buna hazırlıklısınızdır. Neyse şu ufaktan bir inişimizi yapalım. Bu arada kurtla oynuyorum. Ee, biraz sesi bebeğimsi gelebilir ama çok can yakan bir elemandır. Dikkat edilmesi gereken bir çocuk geldi bu arada.
Adam var, var abi bayağı var.
Ben de tümünü açayım. Heh. Kurt! Nerede bu adamlar? Kurt sağımıza indiler. Hepsi bu tarafta.
Sağda abi, sağda.
Watch out!
Tamam gel seri silah bulup basalım bunlara.
Aynen.
Şurada Scar var. Scar bana...
Ben buldum, geliyorum.
Oo ben alamıyorum. Oha iki yüz M S. What the heck bro? Oğlum ben nereden loot alamıyorum.
Harbiden mi?
Daha silahı alamıyorum. Scope'umu açtım.
Alamıyorum.
Oğlum beş yüz M S diyor.
Canı bayağı az ya. Gördüm gördüm gördüm.
beş yüz M S kurt.
beş yüz hemen. Bok yedik abi.
<laughs> iki yüz otuz şu an.
Öldük.
Öldük şu an, ben silah alamıyorum.
Sen rahat ol abi, şimdi hepsini vuracak. Rahat ol abi.
iki yüz elli M S.
Ben de.
Düzelecek ama inanıyorum. Helal oluşuma.
Canı bir önümde.
Sapla onları, bekle ben de geliyorum.
Oynadım.
Oğlum yok mu? Bu kadar adam indi buraya.
Çaldım mı? Geldiğini bulamıyorum.
Nereye gittiler? Ben loot alamıyorum. Ha.
Aa, hangarda tamam, gördüm gördüm.
Watch out!
Ben ben ben.
Geliyordum, sesini anlamıyorum ki.
No problem. İnşallah pusucu ölmem.
Amin amin cümlemiz. Geldim. Oğlum hadi düzel ya.
Valla. Hoş geldin.
Düzelsene bro. Ben bu adamı rushlıyorum da bu M S de rushlanmaz lan.
Niye düzelmiyor agam ya?
Beni saplamasınlar kurt.
Tamam, oynuyorum sana ben.
Gel gel beraber girelim bunlara.
Agam. Beraber girelim, bekle.
Hmm, yaklaştım ben de dur.
<coughs> Duvarda ölmek.
Oğlum ya. Bak şu hangar, şu hangar, şu hangar.
Watch out!
Aldım sesini.
Ne çektim? Nerede?
Ben de çektim. Bilmiyorum ki. Aa çıktı. Bayıl be bebeğim.
Nerede?
Bayıl aşko. Heh, yaklaştım. Geldi bak.
Aa solda. O da öldü.
Helal oluşuma. Gir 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 gir.
Gireyim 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 gireyim.
Ee, yok bunların da.
Sola girdim ben.
sekiz yüz M S de var ya, oyun taşıyoruz. Loot alacak bugün. Aldı. Şu M S sorunu düzelteyim ben hemen.
Yok sıkıntı yok.
Gelirim sen. Tamam şimdi ee, burası boş. Direkt gel gel şeye gidelim.
Boş.
Razok bakalım bir. Razok'tan da Sukul alan güzel ya.
Bakalım.
Ortada bir alan.
Yeleğim yok benim ya. İki yelek varsa alırım.
Oğlum. Aa meklerim meklerim bana doğru geliyor. Deliye bak.
Geri gördüm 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 gördüm.
Adam var, adam var, aşağıda da var.
Nak. Aşağı nere?
Eve girdi, eve girdi, eve girdi, eve girdi.
Watch out!
Oğlum mark atmıyor, mark atmıyor.
Kapı atıyor, bana bakacak mı?
Pink var. Bak bak baktım baktım. Git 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 koş.
Tamam giriyorum. Alt katı alt katını diyorum. Girdim abi.
Gir bakıyorum. Gir.
Soldan çıktı.
Soldan baktırmam, soldan baktırmam. Beyitli onu.
Tamam. Bekliyorum.
Geldim bebeğim, geldim geldim yakınım.
Öldü bu da.
Cici cici beleş ekmek lut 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 çök çök çök.
Nice.
Oğlum bana <laughs> çok garip yerlerde şey giriyor lan.
Çök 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 Esma çök çök çök. <laughs> Ne giriyor?
M S giriyor. Sen ne soracaktın bana?
Agam şimdi şöyle şey var. Mükremi var abi.
E.
Abi adam hamile ama adam erkek ama nasıl hamile olur? Az soru şurada.
<laughs>
Adam na, ne oldu da o adam erkek nasıl hamile oldu onu anlamadım ben yani.
Ben sana bunu detaylı olarak anlatacağım. <laughs> Oğlum ama bu, bu kadar saçma soru soracağını da beklemiyordum.
Vallahi.
Beni git bagiye bırak. <laughs> Ulan kurt takılı takılı hayatta bunu.
Buggy neredeydi? Vallahi çok merak ettim ha. Vallahi çok merak ettim şimdi.
<laughs> Lan ne yapacaksın?
Nasıl çıkıyor acaba?
Sen de mi hamile kalacaksın?
<laughs> Ben de hamile kalmak istiyorum.
<laughs>
Cinselleştirmek istiyorum.
Ya oğlum millet sana millet sana sulanacak şimdi.
Var bir ailemiz. Ya, ay, doğru.
Bilmiyormuş oluyor böyle şeyler.
Çok doğru. <laughs> Ay.
<laughs> Tövbe aman girme bu konulara.
Abi sınıfın geyi benim biliyor musun? Sınıfın geyi benim.
Oğlum niye kurta böyle şeyler?
Herkesin götünü elliyorum. <laughs> Herkesin götünü elliyorum.
<laughs> Şu anda tüm takipçilerim sesleniyorum arkadaşlar. Kurtla bir oyuna denk gelirseniz arkanızı dönmeyin. <laughs> Gidin yüz yüze çoktan gururunuzla onurunuza gidin. Neyse gel şuradan yaralım. Bu arada kanala abone olmayı, video, video like atmayı, yorum atmayı, Instagram'dan takip etmeyi.
No problem. Aynen.
Yani abiniz için yapın be, kardeşiniz için abin.
Unutmayın. Beğenmenin kişi kop.
Değil mi lan kurt? Yani ne güzel video çekiyoruz.
Vallahi kopsun agam.
Ne, ne güzel burada gay kurtumuz <laughs> var.
<laughs>
Tövbe yarabbim tövbe ya. Nerede bu millet? Nerede bu devlet?
Abi bugün TikTok'a gezerken abi şey gördüm.
Ha. Ne gördün?
Ee, bir tane kadın var abi.
E
Kadın götüne bakım yaptırıyor abi kremlerle falan.
götüne bakım yaptırıyor.
Niye öyle bir şey yapıyor? Aynen.
Daha güzel olsun diyedir kurt.
Nasıl oluyor da yapıyor?
<laughs> Ne bileyim oğlum ben.
Abi daha güzel olsun da niye yani?
Oğlum ne bileyim hoşuna hoşuna gidiyordur.
Göt baktırmak.
Ne bileyim. Ne bileyim kurt kadın mıyım ben amına koyayım götümü mü? Bak götüme bakım mı yaptırdım daha önce de soruyorsun.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Bunu bir kıza soracağım, çok merak ettim şimdi.
Şimdi sor da <laughs> cevabı gelir YouTube yorumlarına.
<laughs>
Beni al, mazotum yok. Gel beni al koca isteyen.
Geldim. Aa benim de mazotum bitti.
Ay senin ben yapacağın işi ya. Komple mi bitti? Aa araba.
Aa araç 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 araç.
No! No!
Oo ne oldu burada?
Oğlum. Arkadaşlar, psikolojik ve ruhsal sağlık sorunlarınız var sizin sanırsam.
Olur öyle şeyler.
Kendinize dikkat edin. Hepsini sen mi aldın lan killerin? Pıs.
Evet abi üçünü aldım galiba.
Bu arada şey drop atmış ya, drop'u da anasını.
Tek değil.
Aa adam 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 adam.
Aha adam var.
Enemy enemy enemy.
Benzinlikte durdum.
Baboş neresi ki sen oğlum?
Oo, iyi.
Oo dayıoğlu nereye gidiyorsun?
İyi. Adam
Dur dur tavalayacağım ben onu.
Geliyorum. Tavalayacağım mı?
Buradayım burada buradayım.
Teksin bu arada.
Buradayım burada. Buradayım. Kurt vur kurt vur kurt vur.
Hayır. Hayır. Abi abi yok mu abi?
Tamam adam cacık cacık vurursun bunu, indirsin sen bunu. Sen yaparsın. Kit basıyor kit basıyor kit basıyor. Bastı gitti tam şu köşede.
Basıyorum. Nerede abi?
Watch out!
Tam benim olduğum yerde bak.
Tamam.
Buradan çıkacak. Tamam arkaya geçti.
Tamam.
Ee, ne yapıyor?
Geldim.
Dışarıda şu an. Arkadaşımız.
Seni alayım ben ya.
Soldan rushlıyor. Rush dur.
Gelsene oraya.
Geldi. Geliyor.
Aa nasıl ölmedin lan?
Evet. Yarışmacımız var. Yarışmacımız Yaşar.
Arkadaşlar mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış. Yani şimdi sen beni niye stres tutuyorsun burada?
Ay.
Ha?
Agam.
Ha?
Çok sıkıntı şeyler yaşandı. M S geldi, bildirim geldi. Çok sıkıntı oldu. O yüzden yoksa gelebilirsin.
Hadi lan oradan.
Naklanmazdın sen.
Hadi lan oradan.
Tabii. <laughs>
Şurada ben adam gördüm lan sanki gelirken. Yok bisikletmiş o.
Abi millet bisikletle sürüyor yani.
Ya.
Kafayı yemiş.
Adama dedik tava atak, adam bizi deliydi ha. Saklıyordu kurt çocuk.
Vallahi gidiyorduk abi.
Allah bok yoluna gidiyoruz dedikleri bu olsa gerek. Gel şuradan çok. Kanala abone olalım. Drop attı kurt önümde, geldim.
Like atmayan düşük kopsun.
Geliyorum.
Oo.
Geldim geldim buradayım. Burada.
Adam var, adam var.
Adam var. Nerede var adam?
Önümüzde abi. Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Adam var. Kurt git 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 git.
Ezmeye çalışsana, ezmeye çalış.
Ezik ezik yaptık onu.
Ezmeye çalış, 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 çalış. Vurdum abi.
Karambole saldır, karambole vur. <laughs> Vur vur karambole.
Ezdim, ezdim, iki ezdim, iki ezdim, iki ezdim.
Vur karambole. Arkadan sıkıyor, önden sıkıyorsun. Vur o karambole, yaşamaz oğlum, yaşamaz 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 yaşamaz.
Aldı kilimi. Oo.
Oğlum dur kalkan açayım.
Saldır, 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 saldır. Abi girdim adam bana, girdim bak bana.
Gir gir gir, baktım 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 baktım.
Atladım sen onu sana sana.
Kör oldum kör oldum kör oldum kör oldum kör oldum kör oldum.
Oo bura bayağı kalabalık, bura bayağı kalabalık. Bana direkt kapat. Çok kalabalık burada.
Kafam atayım sana, geldim geldim, bekle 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 beni bekle.
Gir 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 gir. Ne çekin, ne çekin.
Heyecan yapma kurt.
Sen sakinlik koru, sakinlik koru.
Sakin ol, beni bekle. Sakin ol. Heyecan yap. Heyecan yapma oğlum, ne heyecanı. Giriyorum kurt, bodozlama giriyorum.
Ne attım?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gir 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 gir. Merdivende, merdivende, merdivende.
Merdivende bas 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 bas, arkandayım arkandayım arkandayım. Dal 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 dal. Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Esat, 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 bu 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 esat, esat.
Adam var adam var adam var. Başka bir yerde başka. Odanak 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 odanak.
Ay. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Yaşamaz.
Helal, helal.
Koş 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 koş.
O attı aracı, attı, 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 attı.
Nerede araç, nerede araç nerede, buldum, gel gel.
Ben bildim bakayım, ben bildim bakayım, ben bildim.
Ben de gidiyorum.
Saldır abi adamlar.
Git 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 git. Yaşamaz o. Gir bodozlama gir ona.
Git, git, gir, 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 bum, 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 bum. Hesaplıyorum adamları.
Diğeri nerede? Bu, bu çıktı, bu çıktı öldü.
Gir, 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 gir. Aa, bura, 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 iki kişiler, iki kişiler arkadaşı çağırdı, çağırdı.
Uçtum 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 uçtum. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Geldim, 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 geldim.
Geldi geldi dibimde. Aa.
Adam, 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 adam. Gitti.
Bunak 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 bunak. Arka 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 arka.
Helal, helal, arka var, arka var.
Arka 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 arka. Oğlum.
Hayır, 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 hayır.
Ya.
Aa, adam nerede? Adam yatıyor.
Tamam ölme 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 ölme.
Adamı görmüyorum.
Ben öldüm, ölme.
Tamam, kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adamı görmüyorum.
Aa geliyor geliyor.
Oo!
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Gel gel gel.
I'm recalling a teammate.
Oğlum kalkan, kalkan açacağım diye ayarları açıyorum.
Ah! Sakinimizi koruyoruz.
Thanks.
Sakinliğini koru, geldim.
Tamam, sakinliğimi korudum.
Oğlum ikidir bok yoluna gidiyordum kurta.
Sakinliğimi koruyorum, seni bekliyorum.
Ayarları açacağım diye.
Ay.
Şey <laughs> ayar diyorum, kalkan açacağım.
Harbiden abi ben de yanlışlıkla çantayı açtım daha benim.
Dur dur, onlardan loot çökmem lazım acil.
Çek Esma, çek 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 çek.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? iki yüz M S, iki yüz M S, iki yüz M S. İndim indim indim.
Seni bayan kim bayıyor lan seni?
Oo.
Haydi lan kardeş.
Bileyim oğlum. Adam oradan artistlik yaptı kurt bana.
Mordagamı kim bayıyor? Abi şimdi alıyorum intikamı, sen rahat ol.
Sen, sen de onlar, inanıyorum, yaparsın.
Gidiyorum abi. Sen lootumu çek.
Yaparsın aşkım.
Çök Esma yap.
Çök İsmail, çök İsmail. Yaptım yaptım.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Aa gördüm gördüm, açıkta koşuyor, açıkta koşuyor. Ara Aracın orada, aracın orada.
Markat markat at.
İkiler ikiler ikiler.
Watch out!
Görüyorum. Flank atıyorum, flank atıyorum, flank atıyorum.
Pingim var, pingim var, pingim var, pingim var.
Sağ flankliyorum. Tamam tamam tamam, vuracağım onları.
Git geliyorum, git geliyorum. Oğlum çok.
İkisi de ağacın arkasında değil mi?
iki yüz elli M S geliyorum geliyorum. Oğlum geliyorum, gelmeye çalışıyorum.
Kulübede adam var. Kulübede seri gelmen lazım.
Evet çıkıyor çıkıyor çıkıyor, kulübeye geldi, gitti, geldim. Geldim, kulübedeyim ben. Geldim kulübede.
Geldi.
Oğlum gelemedim kulübeye, gelmiş gibi gözüktüm.
Aynen. Aa, arka araç abi. Farklı takım geldi.
Bilmiyorum. M S M S M S M S. Git M S.
Dikkat et. Farklı takım geldi.
Oğlum çok M S'im var ya.
Harbiden ya. Bende de M S çıktı. iki yüz M S adam bana sıkıyor. Ay beni araya aldılar agam. Yardım hep.
Smoke'la çık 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 oradan. Nako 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 evnak.
Helal helal. Kulübe var, kulübe var.
Aa! Tamam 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 abi, özür dilerim abi.
Nereye sıkıyor bana? Nereye sıkıyor? Görmüyorum, görmüyorum adamları.
Tamam tamam, kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Sen direkt kaç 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 kurtar beni. Görmüyorum adamları abi, hepsi yatıyor. Hiç oralara girme, hiç oralara girme.
Buraya kadar gidersen saplıyorlar kurtu <laughs> geri vites. Vın.
Girme, girme, girme.
Vın vın turizmi sayın yolcular, iyi yolculuklar diler. Sıkma sıkma gavura sıkar gibi.
Oy!
Şerefsiz.
Sıkma, sıkma.
Sıkmazsan adamsın lan.
Ah, tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Şimdi nane yemediniz mi?
I'm recalling a teammate.
Çalıştır.
Oo, alan bu alanda sonra karşılamayız bizi.
Oğlum.
Son hakkımızı kullandık.
Thanks.
Nane yedik.
iki yüz M S oyun oynuyoruz. Bu nedir? Babuş.
Abi bende de yüz M S var. Adamlar tepede çok kalabalık.
Ben nerede?
İki takım var.
Ben şurada öldüm değil mi lan?
Hepsi yerde yatıyor. <coughs> Hastalandık ya.
Helal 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 helal. Geçmiş olsun bebeğim.
Gel efendim.
Şuradan M dört, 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 M dört.
Çök Esma, çök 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 çök. Abi bu silah yok burada.
<laughs> Ben de var.
Hepsini çökmüşsün valla.
Hadi lan oradan. Şerefsiz.
Ayıp ayıp. İnsan bana salar. Ayıp.
Bu benim lootumdu lan bu. Kendi lootuma çöktüm oğlum.
Aa, Esma çök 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 çök. <laughs>
Bana Reddit lazım. Gel Toros var. Gel şunları bir gerçek Türk'ün gücünü gösterelim kurt.
İkimiz takılak abi. Bacıyı boş versen.
Gel gel Toros'a gidelim.
Gel gel gel.
Çok M S'imiz var. Bir, bir anda giriyor bir de. Böyle sanki en kritik noktada giriyor.
Her şey bir anda yazışıyor abi, aynen. Adamların etrafında bir dolaşalım mı agam? Nereye oynayayım? Kulübe oynayayım mı?
Git bak bakalım.
Kulübe oynamayalım ya.
Aa, geç git yanından be ya. Girme kulübeye direkt.
Yanına geç, sen vurursun onları zaten.
Saplarım her türlü.
Attın o window. Attın onu.
Abin de abi.
Bak açıkta açıkta kulübe arkasında.
Aa tepede adam.
Aldın onu, sen daha iyisin. Vurdun onu.
Öldü öldü o, bir canavar.
Vurdum burada.
Bir canavar, bir canavar.
Geldim.
Ev atıyordu, ev atıyordu, ev atıyordu, ev atıyordu.
Tepe var abi. Aynen ev tepe var. Tepe yılan bak.
Ev tepe hangi tepe?
Tepe. Şu tepe.
Watch out!
Smoke atman lazım. Smoke at alacağım. Smoke smoke smoke.
Onun lootunu boş ver. Gel gel, araç araç araç. Bin bin bin, kurt su kurt. Geç yanından.
Bir bir bir.
Geç yanından sapladım ona.
Attın o drive'ı.
Geç geç önünden saplayacağım ona.
Attın. Oo.
Naka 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 nak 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 nak.
Çok iyisin sen.
Oo, kalabalıklar kalabalıklar.
Güzel. Ay!
Kurt lan, vur vur vur.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet dostlar, mükemmel bir maça kötü bir son geldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir, eğlenmişsinizdir. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.